Merhabalar, ben Konya Altınekin'den Sinan Kuru. Çiftçilikle uğraşıyoruz. Mısır, şeker pancarı, buğday, ayçiçeği ekimi yapıyoruz. Indigo'yla geçen yıl Kadir Emrahoğlu sayesinde tanıştım. İlk önce buğdayımızda toz bakteri geldi. Toz bakteri aşılaması yaptık. Ektik. Şahit yer parsel bıraktık aynı tarlada. Çıkışta artısı vardı. Gelişme hakeza öyleydi. Boy olarak daha yüksekti. Hasada geldiğimizde yüz yirmi yüz otuz kilo kadar bir verimli artısı vardı. En son e, satış esnasında tüccara buğday götürdüğümüzde bütün değerlerin çok yüksek olduğunu söyledi. Ve buğdayım gerçekten de kaliteliydi. Kendimiz de un yaptırıyoruz. Unu da çok kaliteliydi. Geçen yıl e, Mısır'da da denedik aynı şekilde. Mısır'daki tarlamda bakteri uygulamadığımız alanlarda yıkılma meydana geldi. Ama indigonun olduğu yerlerde kenar olduğu halde yıkılma meydana gelmedi. Ve artı dekarda yüz yirmi yüz otuz kilo artı farkı vardı verim olarak. Bu yıl tekrardan ayçiçekte aynı şekilde deneme yaptık. Ayçiçekte de kökleri, bu sefer köklerine baktık. Kökleri daha güzeldi, daha gelişmişti. Çıkış daha erken idi. Ayçiçeğini daha hala hasat etmedik. Ayçiçeğinde verimlere bakacağız. Geçen yıl ayçiçeğinde tamamıyla tarlama denemiş, deneme yaptım. Komplesine yaptım. Şahit bırakmadım. beş yüz yirmi üç kilo verim aldım. Toz kullanımı, toz bakteri kullanımı çok kolay oldu bu yıl için. Mipserin gözüne tohum boşalttıktan sonra bir çubuk vasıtasıyla kolaylıkla karıştırdık. Kullanımı gerçekten çok kolay. Hiçbir zahmet gerektirmeden oluyor. Fiyat istikrarsızlığından dolayı ülkemiz sıkıntılı malum. Verim bizim için çok artı oluyor. O yüzden de yani bu tür şeylere yöneliyoruz. Maliyet açısından da gerçekten maliyeti çok uygun. Maliyet çok uygun, verimine kıyasla çok iyi de şey oluyor. O yüzden de bütün çiftçi arkadaşlara tavsiye ediyorum. Herkese teşekkür ederim.